Videoyu ben çekiyorum.
Ee?
Editi kocam yapacak.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Kocam kıyafetlerini çıkartıyor.
Allah Allah.
Sağ olsun hiç kirlilere götürmüyor.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Konuş artık.
Bu erkeklerin hepsinde olan bir özellik galiba.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Çoraplarını çıkartıyor.
Ama kirleri atmıyor. Her yerde bir çorap.
Biz ağzımızı açıp şikayet etmiyoruz da sen mi şikayet ediyorsun ha?
Bir de ev terliği. Ev terliği, üç tane erkek ev terliği var.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Üçünü de giyiyor. Biri balkonda, biri salonda.
Aynen aynen.
Aynen. Allah, yumurta gitti.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Kocam herhalde arkasından konuştuğumu anladı. Bu yumurtalar niye böyle ya?
Oğlum bu ne lan?
Neyse. Buraları kırparsın kocam.
La devam edelim. Bu güldüğümüz kısımlar sayılmaz sevgili hanımlar.
Sonra PlayStation oynuyor.
Yok ya.
Oynuyorsun anladık. E kaldır kollarını. Niye hepsi salonda masanın üstünde? Soda, meşhur soda. Balkonda sodayı içeriz içeriz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben kaldırır çöpe atarım ama kocam sağ olsun ne çöpe atar ne bir şey eder.
Niye amolu?
Üç kere söylüyorum. Üçüncü de anca çöpe atıyor.